Merhaba arkadaşlar, ben Undertale'den Murat. Bugün videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videoda hava -7 dereceydi ve o gün sahilde küçük iskeleye çıktım. <laughs> Orada rüzgar karşı üstümü çıkardım. 1 milyon abone için şey olacaktım. Bir günümü size sunacaktım ama saat 3'te mi 5'te mi öyle bir şey kalktığım için mümkün olmadı. Zaten günün yarısı gitmişti. Ben de böyle bir şey yapayım dedim. Umarım hoşunuza gider. Hep beraber olma dileğiyle hadi videoya geçelim.
Hadi. Evet. Evet git. <laughs> Murat üstünü çıkar Murat. Murat üstünü çıkar. Eti çıkar Murat. Ha? <laughs> Olsun Murat hadi. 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 Evet hadi. Hadi. Dur bırak. <laughs> Yeter yeter Doncan gel.